Merhaba arkadaşlar. Bugün Abakua'dan bahsedeceğiz. Abakua ve leoparlar. Hazır mıyız? Hazırsak başlayalım. Merhaba sevgili takipçiler. Küba dansları ve müzikleri sevenler diyelim. Bugün Abakua hakkında okuyacağız. Bugünlerde moda oluyor. Dikkat etmekte fayda var. Dolayısıyla ön bilgileri alalım diyorum. Abakua bakalım neymiş? Küba'da Kalabar köleleri kendi dinlerinin, ki bu dinin adı Igbo, IGBO yazayım şuralara bir yere, çehresini ve Abakuaların dinsel ritüellerini yeniden inşa ettiler. Hepsi erkek olan bu örgütlenmeler, kadın yok örgütlerin içerisinde. Hepsi erkek olan bu örgütlenmeler dine, müziğe ve dansa ilişkin gelenekleri çok sıkı bir şekilde korumuşlar. Küba Abakualarına ilişkin prototip, Kalabar'ın çok saygı duyulan grupları olan ve başarılı erkeklerinin leoparı erkekliğin bir sembolü olarak adapte ettikleri, workshoplarda anlatırlar, bir aslan var, Leo var, işte şurada o yüzden böyle duruyor falan filan. Leoparı erkeklik sembolü olarak adapte ettikleri için bunlardan bahsediyorlar. Leopar topluluklarında bulunabilirmiş. Leopar toplulukların içerisinde bulunabilirmiş. Matanzas ve Havana'ya daha çok yerleşmişler bu kökler. Şöyle biraz göz gezdireyim, bize dans açısından lazım olacak şeylere, çok seremoni ve ritüellerin içerisine girmek istemiyorum bu aşamada. Tabii ki Abakua tapınma törenlerinde, seremonilerde müzik, şarkı, dans ve kostüm birleşmiş. İremelerden bahsedelim, dans eden karakterlerden. Bazı Abakua üyeleri kenarları saman benzeri rafya ile bezenmiş ekose kumaştan bir takım giyiyorlar, bir elbise giyiyorlar ve konik bir kukuleta, konik şeklinde bir kukuleta, burada da gözleri var. Bütün yüzü kapatıyor. Iremes ya da Ñáñigos, Nangingos, bu şarkılarda geçebiliyor bu kelime, olarak bilinen geçmişe ait ruhların saygısı ile dans ederler. Neymiş bunlar? Bu yani dansı yapan karakterlerin kökeni geçmişe ait ruhlarmış.
Dolayısıyla böyle bir mitolojiyi genellikle ruh üzerine hakimiyet ve tabii ki hayvan kurban etme yine burada var. Bunu hayata geçiriyorlar. Şimdi bu hayvan kurban etme, kurban ne kadar ortak bir şey bunu görüyoruz. Ruh üzerine konuşmak ne kadar ortak bir şey bunu da görüyoruz. Bizim inançlarımıza, bu toprakların inançlarıyla bağdaşıyor. Bir de benim dikkatimi çeken bir şey var. Finansı atlamamak gerekiyor arkadaşlar. Bu destekleşme sistemlerinde, başarılı erkek sistemleri dedik. Abakualar aynı zamanda üyeleri arasında aylık ödeme sistemiyle çalışan ve gereksinim duyanların ödünç para alabildiği finansal bir destek sistemi oluşturmuşlardır. Bu zaten finansal destek sistemi oluşmadan bu işler yürümüyor. Peygamberlerin de hikayelerine baktığınızda bu ortak noktayı görüyorsunuz. Burası önemli. Din, mitoloji, finansal destek, ruh üzerine konuşmak, kurban, toplumsal törenlerin hayata geçirilmesi, bunlar önemli oluyor. Leopar'da ne dedik? Leopar'da başarılı erkeklerin simgesi dedik. Aşağıya da bir link bırakayım. Siz de beğendiğiniz parçaları veya dans linklerini paylaşırsanız sevinirim. Bugünlük Abakua bu kadar olsun. Devam ediyor olacağız. Pam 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 tam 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 tam. Devam. Abakua konusu umarım aydınlatıcı olmuştur. Değil mi? Ding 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 ding.